Teşhis konusunda tabii ki hocalarım daha detaylandırırlar ama beslenme kısmına ben birazcık detaylandıracak olursam şöyle ki kanserden korunma önerilerinin ilk maddesi sağlıklı ağırlığınızda olun ve sağlıklı beslenin uyarısını veriyor bize. Dünya Sağlık...
Burada minik bir parantez açarsak hızlıca sağlıklı beslenmeyle ilgili, özellikle bugün konumuz kanser olduğu için en büyük tetikçiler, atıyorum işlenmiş gıdalar ya da kızartmalar ya da işte gazlı içecekler, alkol, işte ne bileyim sigara tüketimi sağlığa zararlı.
Evet. Evet,
Hangisini sayabiliriz? Yani hepsini sayabiliriz belki de aslında.
alkol, <laughs> evet, hepsini sayabiliriz aslında ama alkol net bir kanserojen olarak gösteriliyor. Onun altını çizmekte fayda var. Mümkünse hiç tüketmeyin.
Evet.
Kırmızı et haftada 500 gramın üzerine çıkmamak ve yakmadan pişirmek. Pişirme yöntemi de çok önemli burada.
Ya biz tavada pişirmenin de sağlıklı olduğunu düşünürken mesela ben bu programda o köftenin o yüksek ısıya ve etrafı kızardığında daha lezzetli olduğunu düşündüğümüz için yüksek ısılara maruz bırakarak çok az yağda kızartmak bile dahil mi?
Bunun da evet. Yakmayacağız. Yanma çünkü kanserojen bileşiklerin oluşmasına neden oluyor. Bu kısımda çok dikkatli olmamız lazım.
Evet, çok.
İyi bir marinasyon etleri pişirmeden önce belki bir ipucu olabilir izleyicilerimiz için.
Hı hı.
Onun dışında mutlaka şeker ve şekerli yiyeceklere bir parantez açmak gerekir.
Açalım, çok önemli.
Özellikle içecekler, gençler çok yüksek miktarda şekerli içecek tüketiyorlar ve yaklaşık bir kutu içeceğin içerisinde 35 gram şeker olduğunu biliyoruz. Ve bu günlük tüketim, günlük önerilen miktarın çok üzerine çıkmamıza neden oluyor.
Hı hı hı. Üzerinde.
Yani bir kutu içecek bile şeker tüketimini günlük istikakın çok üzerine çıkarıyor. Bunun altını çizebiliriz.
Şimdi bu lütfen.
Dilşat Hocam şey sorayım. Tabii ki şeyler şekerli içecekler kutucu. Bir de herkes tabii light içiyor. Hani light içeyim veya değil mi zero içeyim.
Daha az şekerlidir.
Evet yani o konuda yaklaşımınız ne? Onda bir mesaj verirseniz biraz.
Şöyle tatlandırıcıların tüketimiyle ilgili de yani bizim tatlandırıcı güvenlik sınırının üzerine çıkmamız çok mümkün olmamakla beraber tatlandırıcılı yiyecek, içecekleri tüketmek veya yiyecekleri yemek de tatlı algısını değiştiren bir faktör. Dolayısıyla biz daha çok tatlı yemeğe ihtiyacı hissetmeye başlıyoruz. Yani tatlı yiyeceklere afinitemiz artıyor ve normal şartlar altında yiyecek seçimlerimiz değişiyor. Yani sanki tatlandırıcı masummuş gibi görünse de aslında orada da birazcık temkinli davranmakta fayda var. Neticede bir katkı maddesidir, bir ilavedir. İşlenmiş, ultra işlenmiş yiyeceklere aslında buradan geçmekte fayda var. Ultra işlenmiş yiyecekler terimini çok sıklıkla duymaya başladık son dönemde.
Bir yiyeceğe 4-5 kalemden fazla ürün eklemesiyle yapılan muamele yapmak.
Muamele de yapmak değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Yani işlemeyi önce bir doğramak bile bir işleme.
Evet, evet.
Ama dondurmak, işte kurutmak, mesela çözdürmek, sos eklemek, koruyucu eklemek vesaire.
Çözdürdün, sosladın, yaktın.
Yani bizim normalde mutfağımızda bulamadığımız şeyler bir yiyeceğin içerisinde var ise o zaman o yiyecekten biraz uzak durmamız lazım. Böyle hani paketli yiyecek, paketli yiyecek diyoruz ama bazen burada bu noktada biraz etiket okuma alışkanlığımızı geliştirmemiz gerektiğini ben...
Doğada var mı yok mu belki bakmak lazım.
Yani bir doğa, bir de bizim mutfağımızda ne kadar bulunuyor?
Evet. Var.
Günlük normal yemeğimizi pişirirken biz bu var ya katmıyoruz yani böyle bir şey kullanmıyoruz değil mi?
MSG var mı bizim evde mesela? Biz katıyor muyuz bunu? Katmıyorsak gibi.
Yani normal şartlar altında, onun için onlara mutlaka dikkat etmemizde fayda var.
Basit bir yöntem. Şimdi bununla ilgili güzel bir videomuz var. Yorumunuz çok çok önemli. Sıfır şeker, sıfır kalorinin kanser hücrelerini öldürdüğüyle ilgili açıklamaları olan Amerikalı başarılı kanser araştırmacısı Profesör Doktor Thomas Seyfried kanserle ilgili önce açıklamalarını izleyelim. Sonra yorumlarınızı rica edeceğim. Buyurun.
If I were to have cancer, the first thing you're going to do is you're going to get your GKI down. I don't care how hard it is. That you get it closer to 2.0 or below 1, you're going to start killing cancer cells. We take zero carb diets for about 10 days to see where your GKI is, and you can start to see it stair step down in the right direction. And then from there, you can step off into water-only fasting. That's when we come in with the battery of drugs, these repurposed drugs hammer the glutamine and further lower the glucose. These tumor cells are toast. They can't handle this kind of a dramatic change in your body. They up and die. And not only that, the body cells compete directly with the tumor cells, starving them even further. And not only that, it's called autolytic cannibalism. Your body actually goes after the tumor cells and uses them for the fuel for the rest of the cells that are healthy. It's unbelievable. This is evolutionary biology in action.
Evrimsel biyoloji. Mustafa Hocam, bu videoyu izlemiş miydiniz? Neler düşünürsünüz?
Evet.
Önce yorumunuzu isteyeyim.
Tarihsel bir bilgi. Bu 1920'lerden itibaren kanserin metabolik olduğu, metabolizma üzerine olduğu, aslında genetik olmadığı ifadesinden çıkan bir süreçtir bu. Ve çok yanlış algılara da yol açabilir. Yani kanserli hastaların aç kalarak iyileşmeye çalışmaları ya da sadece açlığı kullanarak iyileşmeye çalışmaları bazen çok olumsuz sonuçlara da neden olabilir.
Dolayısıyla örneğin dördüncü evre bir kanser hastasına baktığınızda aslında neredeyse bir miktar kaşeksiyle beraberdir. Çünkü hastalığın getirdiği durum, vücutta saldığı bir takım sitokinler, bir takım kimyasal maddeler zaten hastayı zayıflatmaya doğru götüren süreçtedir. İşte burada kanserin temel mekanizmalarını bırakıp sadece açlık üzerinden yol almaya çalıştığınızda çok temel tedavileri de ihmal etmiş oluyorsunuz. Bugün bizim onkoloji pratiğinde artık çok güçlü tedavilerimiz var. Beslenme bir dengeye ihtiyaç var ve bu konuda da Dilşat Hanım yıllarını verdi bu alana. Gerçekten de çok öncü olan diyetisyenlerden birisidir.
Evet.
Burada dengeli beslenme bizim için en önemlisidir. Eğer hasta kilo kaybediyorsa tam tersine onu aç bırakarak iyileştirme şansımız yok. Çünkü ilaçlara direncini de ortadan kaldırırız.
Orada neye müsaade edildiği düşünülüyor? Aç bırakarak veya su diyeti uygulayarak. Hatta bir de kendisi kanserle savaşta ketojenik, yani genel olarak ketojenik beslenmenin gerekli olduğunu söylüyor. Ya böyle görüşler var ama bu yani çaresi olan ama biraz çaresizce hissedebiliyor insanlar ve birçok bilgiye daha açık olabilen bir hastalık türü. Bu yüzden de yorumlarınız çok kıymetli.
Burada diyet konusuna ben bir onkolog olarak bakış açımı söylemek istiyorum. Bugün US News dünyada 20'nin üzerinde bilim insanıyla her yıl en sağlıklı diyetleri sıralar. Diyetleri sıralarken bir içeriğine, iki bilimselliğine, üç sürdürülebilirliğine bakar.
Hı hı.
Ve bakın üçü de çok önemlidir.
Evet, evet,
Bir de kilo yapıcı özelliğine bakarak da bir sınıflama yapılır. Yani bunlar ne kadar? Ama en önemli şey içeriği, bilimselliği ve sürdürülebilirliği.
evet.
İçerik güzel, hızlı zayıflatıyor ama sürdürülebilir değil.
Hı hı.
Bunların başında evet.
En çok hatayı zaten galiba burada
İşte bakın
Burada
yapıyoruz.
çok bir iki cümle söyleyeyim.
kanserle ilgili de
Buyurun.
Akdeniz diyetini söylemeden geçmeyelim. Çünkü Akdeniz diyeti bugüne kadar yapılan bütün çalışmalarda, bütün araştırmalarda bir numaradır. Gerek kanserli hastalar için, gerekli sağlık için.
evet.
İki numarada nedir? DASH diyet. Yani tuz azaltılmış bir kalp diyeti. Akdeniz diyetinin aynısı.
Hmm, evet aslında. Doğru, doğru.
Üçüncü diyet ne?
Ne?
Flexitarian diyet.
Hı.
Akdeniz diyetinin modifiye edilmişi.
O da flexitarian aynı. Evet.
Dördüncü diyet Mind diyeti, yani beyin koruyucu diyet.
Hı.
Akdeniz diyetinin modifiye edilmiş hali. Beşinci diyet Mayo Clinic diyeti. Akdeniz diyetinin bir miktar o da modifiye edilmiş hali. Bakın dünyadaki en bilimsel kanıtlanmış 5 diyeti sayıyorum size. İlk 5 diyeti hepsi Akdeniz diyeti.
Hepsi bazında. Evet, peki.
Dolayısıyla burada diyet konusuna bu bakışı unutmamalıyız.
Bir de burada çalışmalara bakmak lazım.
Çok çok önemli bir yerden.
Yani bu ben çünkü tamamlayıcı tedavilerle de uğraştığım için böyle zayıflamış, kilo kaybetmiş, vücudun kas kitlesini eritmiş insanlarla karşılaşıyorum ve bu bizim için zor.
Buyurun. Tabii hocam.
Şimdi bunun bilimsel çalışmaları yapıldı. Şimdi değerli bilim insanı basit bir söylemde güzel bir slogan her zaman için taraftar bulur ama Şimdi kanserle ilgili yapılan çalışmalarda bir, ketojenik diyet, iki, açlık diyeti veya su diyeti.
Evet.
Bununla ilgili yapılan çalışmalarda kısa vadede evet bir yararı olabiliyor. Ama şimdi şöyle, yararı şu, insülin direncinin azaltılması, kan şeker regülasyonunun düzenlenmesi, inflamasyona neden alınan aşırı yağ dokusunun biraz azaltılması.
Ama yarar dediğiniz çok kritik bir şey ya, nasıl bir yararı oluyor?
Ama bu kısa vadededir.
Evet, evet.
Ama sonra klinik çalışmalar ilerledikçe bu hastalardaki yararın ortadan kaybolmaya başladı ve avantajın ortadan yani yararının bir süre sonra kaybolduğunu görüyoruz. Çünkü kanser, evet.
Bir şok yaşatıp bir faydası görülüyor, sonra tepki vermemeye başlıyor gibi.
Peki nasıl yapacağız bunu? Bunu nasıl yapacağız? İşte şu an arkadaşımız da anlattı. Bilim insanları bunun üzerinde çalışıyor. Fasting dediğimiz aralıklı oruç.
Ha.
Dilşat hocamız da bilgilendirir.
Şimdi evet bana.
Biz özellikle yani şunu tavsiye edeceğiz. Bir, kilo kesinlikle vermemek lazım. Doktor veya bir beslenme uzmanı kontrolü olmadan şok diyetlerle kilo verilmemesi lazım. Kas kitlesi eritildiği zaman herhangi bir şeyden bağımsız ölüm riskini arttırıyorsunuz. Bu net.
Kasları koruyucu, protein ağırlıklı.
Kanser hastası kasını koruyacak. Egzersiz yapacak, diyetine dikkat edecek. Akdeniz tipi diyet, gerekirse de beslenme uzmanının yardımı. İki, aralıklı oruçta veya aralıklı açlık diyetinin özelliği şudur. Yine doktorun ve beslenme uzmanının kontrolünde kemoterapiden 36-48 saat önce başlayıp kemoterapiden 24-48 saat süre kadar araya geçen bir sürede kalori içermeyen gıdaların, bu su olabilir, kalorisiz sebzeler olabilir, sebze suyu olabilir ve bir miktarda yağ tüketimine izin veren diyetler. Bunlar açlık diyetleri. Bununla ilgili yapılan çalışmalarda da aralıklı oruç veya aralıklı açlık diyetlerinin kilo kaybı yapmadan hastanın sürdürülebilir bir beslenme tarzı olması, ki hocamız söyledi, bir diyet sürdürülebilir olması gerekir ve kemoterapinin yan etkilerini azalttığı, bağışıklık sistemi hücrelerini koruduğu ve yaşam konforunu arttırdığı gösterildi. Yani bu nedenle aralıklı oruç bir diyet yapılacaksa temel Akdeniz diyetidir.
Aralıklı oruçla ilgili.
Aralıklı oruç yapılabilir ama bunu da böyle katı, kesinlikle katı diyetlere girmemeleri lazım.
Bunu takiben de aralıklı oruç. Dilşat Hocam. Buyurun.
Şöyle başlamak istiyorum ben. Biz artık çok net bir şekilde biliyoruz ki kanserden ölümlerin yaklaşık %20'si obezite kaynaklı, %20'si de beslenme yetersizliğine bağlı. Bu durumda biz tanı sonrası, aslında hocam gerekirse diyetisyen dedi ama ben buraya bir parantez açmak istiyorum.
Bence tanı itibariyle bir onkoloji diyetisyeniyle hastalarımızın karşı karşıya gelmesi ve takip edilmesinin kesinlikle bir hak olduğunu düşünüyorum ve çok fayda yarattığına şahidim, biliyorum.
Aynı fikirdeyim.
Bu nedenle bunun belki altını çizmekte fayda var. Bunun dışında özel diyetlerden bahsedildi. Evet, Akdeniz diyeti aslında bir yaşam biçimi aynı zamanda. Yani sadece yediğiniz yiyeceklerle değil, yanında arkadaşlarınızla ne kadar sohbet ediyorsunuz, ailenizle nasıl vakit geçiriyorsunuz, fiziksel aktivitenize dikkat ediyor musunuz sorularını da Akdeniz diyeti içinde barındırıyor. Yani beslenmeyi modüle ederken aslında yaşam tarzımızı da bir araya koyarak düzenliyoruz Akdeniz diyetini seçtiysek eğer. Onun yararını, tüm kronik hastalıklardan koruyuculuğunu biliyoruz. Ama şöyle bir durum var. Yeni çalışmalar farklı diyet modellerinin de kanser tedavisinde yeni bir ajan gibi kullanılması üzerine kurgulanmış. Açlık değil de artık açlığı taklit eden diyetlerden bahsediyoruz ve açlığı taklit eden diyetleriyle ilgili çalışmalar var. Ketojenik diyetlerle ilgili özellikle glioblastoma denilen beyin tümörlerinde çalışmalar var. Ve biz bu çalışmaları, meme kanseri ile ilgili çalışmalar var. Biz bu çalışmaları takip ediyoruz. Çalışmaların sonuçlarına göre böyle büyük cümleler kuramayız bu çalışmaların sonuçlarıyla ilgili. Çünkü gerçekten az önce Mustafa Hocam'ın da dediği gibi o çalışmaların sonuçları net olmamakla birlikte umut vaat edici bazı detaylar var ve biz onların üzerinde izlem yapmaya devam ediyoruz, takipteyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.